Ayda, topatan tüccarın malları bunlar. Beğen beğendiğini al. Sudan ucuz bunlar. Gel. Gittiler mi? Gittiler mi? Gittiler. Yarın biz de bir doktora gidelim Hüsnü. Senin halini hiç iyi görmüyorum. Doktor yakın mı? Doktora gitmiyoruz ki. Niye? Biraz birikmiş paramız var. Onu da doktorla ilaçla çarçur edemem. Gazetede ilanını gördüm. Okula yakın evler yapan bir kooperatif var. Ona gireceğim. Bizim de başımızı sokacak bir evimiz olur. Bana ev değil, senin sağlığın lazım. Hiç merak etme. Ev alırsak ben de sağlığıma kavuşurum. Ha, işte burası. Yürüyün. Peşinat olarak iki milyon alıyoruz. Ama madem öğretmensiniz, sizin için bir buçuk milyon olsun. Öğretmenlere saygımız büyük. Ne demiş peygamber efendimiz? Bana bir harf öğretenin kölesi olurum demiş. Sonra aylık bonolar 250 şer bin lira. İki yıl sonunda daire teslim. Kızım sen bir kontratla bonoları hazırla. Baş efendim. Eviniz iki oda bir salon çift tuvalet. Nasıl hanım? Hem de çift tuvaletliymiş. Bilmem ki, biraz pahalı değil mi? Ya pahalı olur mu hanımefendi? Ayrıca kuracağımız sitede... ...bütün sosyal tesisler de var. Buyurun. İ -i. Siz? Sağ ol. Okul, cami, spor alanları... ...çocuk parkları... Çocuk parkları evin neresinde olacak? <laughs> Hemen evin karşısında yavrucuğum alalım baba! Alalım ne olur! Alalım! Bonolar hazır efendim! <laughs> Şuralara bir imza atın lütfen! Bir buçuk milyon at rica ediyorum! <laughs> Say kızım! Hayırlı olsun efendim! Yalnız, bonoların zamanında ödenmesini rica edeceğim. İki tarafında başı ağrımasın. Ben de evimizi zamanında teslim etmenizi rica edeceğim. İki tarafında başı ağrımasın. Oh, ona ne şüphe efendim? Tam beş yıldır faaliyetteyiz. Daha üyelerimizden en ufak bir şikayet olmadı. Günaydın çocuklar. Oturun. Tatil hepinize yaramış çocuklar. Sizleri daha sağlıklı ve büyümüş buldu. Sağ ol öğretmenim. İçinizde tatilde başka yere giden oldu mu? Ben de ben öğretmenim. Güzel. ben de ben de ben de ben ben gittik öğretmenim. Peki Bodrum'da neler gördün, neler yaptın? Bodrum'daki su altı müzesini gezdim. Evet, Bodrum su altı müzesi kendi dalında en büyük müzedir. Sonra? Sonra denize girdik. Akşamları iskelede oltayla balık tuttuk. Hayda, derya kuzusu bunlar! Olta balığı bunlar! Gel, gel! Sen de al, gel! Kalmıyor, taze balık burada! Koş, koş! Gel balığa ver! balıkçılar orada da böyle bağırıyorlar değil mi Yasemin? Evet öğretmenim. Peki çocuğum otur. Şimdi tatilinizi nasıl, nerede geçirdiğinizi ve gözlemlerinizi anlatan bir ödev istiyorum. Ders sonunda toplayacağım tamam mı? <laughs> ne güzel kulübe bu böyle! Ha, ellerimle yaptım Üstü Hoca! Bütün yaz tatili boyunca bana arkadaşlık etti! Pek de yaman bir şey! Bahçeden içeri kimseyi sokmuyor! <laughs> hadi, hadi bak, hadi! Şu yirmi bin lirayla bu hafta idare et! Geri kalanla evin bonusunu ödeyeceğim! Kira ne olacak? Biliyor musun? Ev sahibi olacak o adam kiraya 25 bin lira zam yaptı. Zam, zam, zam. Ne olacak bu zamların sonu? Zam, yeni bir ekonomik modelin ismi. Ülkemiz de zamhane. Yine de espri yapabiliyoruz hanım. Demek ki yaşıyoruz. Şimdi, o bir hanım. Hı? Neydi bizim kooperatifin adı? Yuvamı yap, toplu konut kooperatifi. Ya. Ne oldu? bizim de yuvamızı yaptılar dinle yuvamı yap toplu konut kooperatifi başkanı kooperatif ortaklarından topladığı 8 milyarla kayıplara karıştı Caddelerin, caddelerin şehrin bütün temizliğini sosyal tesisleri yapmak kooperatiflerin görevidir. <laughs> Özür dilerim, yanlış söyledim. Belediyelerin görevidir. Bu dersi yazılı olarak hazırlayın. Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsun? Hüsnü öğretmenin yüzü böyle oynuyor baba! Bütün sınıf gülmekten kırıldık! Yüzüne karşı mı güldünüz? Çok ayıp oğlum! Ne de olsa öğretmeniniz! Hı, ama baba çok komik oluyordu! Olmaz! İyi yapmamışsınız! Demek öğretmeniniz tırlattı ha? Aman Allah'ım, seni hemen okuldan alacağım! Anne tırlatmadı, sadece hasta! O zaman akıl hastası! Kafadan kontak yani. Seni okuldan hemen alacağım. Ölürüm de başka okula gitmem ben. Öğretmenimi seviyorum. Buyur. <laughs> Sağ ol. Daha taramadın mı saçını? Okula geç kalacaksın. Baba, Hüsnü öğretmeni öyle merak ediyorum ki. Ne olacak dersin? Bu bir sinir hastalığı yavrum. Ona gülmeniz çok kötü olmuş. Bir şey yapamaz mıyız baba? Tanıdığım bir ruh doktoru var. Onunla konuşurum. Aman ihmal etme sakın. Hı, tabi tabi ilgileneceğim. Yaşa baba. <gülüyor> <gülüyor> Allah asmadık. Bugün okula gitmeyeceksin Ünal. Neden baba? Beraber milli eğitim müdürüne gideceğiz. Öğretmenin sınıfta yaptığı hareketleri anlatacaksın. Bu adam kafadan çatlak. Ama baba bize hiçbir zararı dokunmuyor ki. Böyle bir kişinin öğretmenlik yapması tehlikelidir. Baba bu kadar ön yargılı olamazsın. Anne sen de bir şeyler söylesene. Ben de bu konuda babanıza hak veriyorum çocuklar. Ama öğretmenimizi şikayet edemez. O çok iyi bir insan. Bütün sınıf çok seviyoruz baba. Bey, bırak bu gitsin okuluna. Sen de doğru Milli Eğitim Müdürlüğüne. Göndersinler bir müfettiş. Tahkik ettirsinler. Haklısın. Hadi sen okuluna git. <laughs> Üzülme, ben onları yumuşatırım. Kesheyla, arkadaşların nerede? Bahçedeler. Neden? Garip bir belediye zehirlemiş. Onu gömüyorlar. İnanılması çok güç bir şey. Şikayet ettiğiniz arkadaş, birkaç defa takdirname almış... ...Kadromuzun en seçkin öğretmenlerinden biridir. Bütün veliler de benim fikrimde beyefendi. Buyurun, müşterek dilekçemiz. Hepsinin de altında imzaları var. Anlıyorum beyefendi, hemen tahkik ettireceğim. Teşekkür ederim beyefendi. Körpe beyinlerin böyle hastalıklı bir adama teslim edilmelerinin... ileride bir faciaya neden olacağını düşünüyorum. Galiba haklısınız, ben ilgileneceğim.